Başlat başlat.
Başlattım.
Başlat hadi.
Aha yirmi beş geldi.
Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Ben AVCENSS. Bugün sizlerle yeni bir Goose Goose Duck'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım ve geleni gördünüz.
Oha, üç yüz elli bir ne amına koyayım.
Geçelim değil.
Abi çok kötü bir yer geldi.
Abdest, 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 abdest.
Afens kim lan?
Sana diyordu kızım biri. Abdest, abdest, katil, abdest, katil diye.
Bu nedir ya?
Abi gelene bakar mısın ya?
Abdest, katil.
<laughs> Morluydu o ya. Avcens katil, yemin ediyorum avcens katil. Kurşunlayın şerefsizi.
AVCENSS, senin rolün ne?
Bu kadar ciddisin?
Bak gel söyle acil bana rolünü. AVCENSS rolünü söyle bana acil. Ben öldürürüm zevkle yoksa bak.
Öldüremez.
Beklesin.
Dar. Adil söyle.
Öldüremez.
AVCENSS katil arkadaşlar. Astıralım oynayalım diye.
Tamam hadi görüşürük. Hadi ya. Ne haber lan? Yeşil. Çok mu komik lan?
Rolün ne?
Aha.
Hadi gel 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 gel.
Aa,
Buraya gel bak. Gel gel sen gelme ama. Sen git.
Gel gel bak sana ne olduğumu göstereyim. Gel. Gel.
Tamam gel, işbirliği yapalım. İşbirliği, işbirliği.
Gel sana ne olduğumu göstereyim. Gel sana ne olduğumu göstereyim ya.
İskelede buldum. Ama kimin olduğunu bilmiyorum.
Ya yalan söyleme, adam Kanadalıydı ya. Adam Kanadalıydı.
Kanadalı.
Kanadalı'yı vurdu.
Ayston haber?
Rolün ne?
Astırdın ya ben önceki
Bir dakika, vuran kim? Öldüğünü gördünüz mü?
Ben medium'um.
Dark Toxic kanka, adam Kanadalı, adam Kanadalı.
İskelede buldum.
Rolün ne Dark? Bir rol versene Dark.
Öldüğünü gördünüz mü?
Rolün ne? Rolün ne Dark?
Çilingir. Şaka şaka.
Rengi kapattım amına koyayım. Nasıl çilingirsin sen?
Şaka yaptım.
Nasıl
Oğlum çilingir yok ki lan oyunda.
Bak rengi kapalı, ben çilingiri biliyorum.
Neden bu kadar ciddisin?
Yapmıyorum.
Belki taklitçi adam.
Kimin o ses kimin? Kimin o ses kimin? Kim lan sana?
Dark'a ver Dark'a. Dark Toki.
Dark'ı. Dark'ı var ya.
Darkçım görüşürüz bebeğim, lobiye selam söyle.
Limana gel, limana gel. Bana limana gel.
Onlar arkadan avlar rav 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 rav. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar rav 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 rav. Dedim ki her şey bende var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar rav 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 rav.
Seni vuracağım ben, gel buraya öldüreyim.
İki, iki ölü var.
Kanka gel. Kanka gel. Gel gel. Şş, oğlum. Yoğurt vent attı. Yoğurt vent attı.
Bırak beni. İki ölü var. Allah bu.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu Yoğuriç'i vent attı. Vent atan, vent atabilecek kişiyi ben biliyorum. Kendisi Güvercin şerefsizi. Asabilirseniz sevinirik yani.
Ben tatmadım yarram, ben tatmadım.
Bebelerinden, bebelerinden, bebelerinden oynamak istemiyorum ben.
Kuş gözlemcisiydim.
Asın abi şunu.
Kuş gözlemcisiydim yarram, sizi izliyordum hatta.
Bir şey söyleyeceğim. Bu AVCENSS herkese suç atıyor. Bence katil aga.
Aynen aga, ben katilim tamam mı?
Step kardeş az önce yaşıyordu.
Lobide de görürsün kimin katil olduğunu.
Ben Yoriç diyorum. Ben de Yoriç diyorum.
Az önce Step kardeş yaşıyordu aşağıda.
Ya Yoriç değil bu arada.
Tam Yoruç'u yasalım, eğer bir şey olmazsa hemen çözülür.
Çok pis küfür
Çünkü ilk
Az
ediyor ama bence.
doğduğumuzda cidden kuş gözlemcisi görevini yaptı.
önce Step kardeş yaşıyordu amına koyayım. Biriniz de medium. Ben kuş gözlemcisini on ikiden aldım. Talip kuşu da çıktı.
Ya oğlum, oğlum sen git de hadi Pepe falan izle ya hadi ya.
Kalk lan yarram.
AVCENSS'e ver Yoriç.
Sen git hadi Pepe izle ya.
Sorry.
Senin ananın amını ya.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe.
Ananın amı.
<laughs> Çok üzülüyor.
Lan ağzındaki emziğe
Senin ananın öldü,
Dodo
şaplayayım ya.
babanın yaşa.
mu?
Neden bu kadar
Pepe
Senin başta.
ciddisin?
Pepe çok ağlıyor. Çünkü düşünce kol.
Onlar arkadan avlar rav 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 rav. Dedim ki her şey bende var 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 var.
Yo, ben medyumum.
Onlar arkadan avlar rav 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 rav.
Medyum.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Ben Kanadalıyım. Ben Kanadalıyım, bilginiz olsun.
Gel lan. Şş, Aystu gel lan. Şş, oh.
beş kişi, beş, on iki üstünde beşiz arkadaşlar.
Aystu. Gel lan gel gel. Şş, gel lan. Mükendisim ben.
Mühendis, kendisi mühendis, safe'liyorum AVCENSS.
Ben de Kanadalıyım belki sen de.
Herkesin içinde söylemesen daha iyiydi de neyse. <laughs>
dört kişi kaldı arkadaşlar. dört, on bir üstünde dört.
Sen bir şarkı söyle bakayım bize ya. Onlar arkadan avları söyle.
Pepe Pepe çok ağlıyor. Çünkü düşünce kolu acıdı.
Şeyi söyle, şeyi söyle.
Kanka bir şey söyleyeyim. Sen niye şundan
Onlar arkadan avları söyle.
Onlar arkadan ağlar. Var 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 var.
Onlar arkadan avlar rav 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 rav. Dedim ki her şey bende var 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 var.
<laughs>
Dedim ki her şey bende var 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 var. Dedim ki her şey onda var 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 var. Kuçu muçu ezici babatanım kızı kızı benim ezici babatanım kuçu muçu. iPhone iPhone.
Son bir, bir, bir kişi eksik fark ettiniz mi arkadaşlar?
Aysu sana Aysu sana sana bir şey diyeyim mi?
Kim?
Ama bak kendi şivemle konuşacağım, sen benim ne dediğimi anlamayacaksın bence.
Hı. Sen nerelisin diye?
Ben Ankaralıyım. Sen, aha Ahmet Ahmet Efe katil. Ahmet Efe katil kanka. Ahmet Efe ya veya Ahmet Efe veya Berka.
Hayır.
Buradan verildi.
Geldim.
Buradan verildi sabotaj. Muzlu kek değil yani katil.
Kim kimi kesecek bakalım.
Muzlu kek değil. Ahmet Efe yaz abi.
Gökün yayın gelsin beni kes.
Ahmet Efe yaz abi. Ahmet Efe yaz.
Gökün yayın gelsin beni kessin ya.
Ya kim diyor lan?
Ahmet Efe yaz abi.
Gökün yayın beni kessin ya.
Astro
Ben asma gidiyorum.
Onlar arkadan ağlar.
baslan zile.
Var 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 var.
Baslan zile Ahmet Efe yaz. Abi ben ne demek?
Oha kim?
<laughs> Dostlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ha.